Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alper'i çekeceğim bir daha. Kesim az kaldığı için bugün biraz kısa çekeceğim ama ya gerçekten pazar günü çok uzun çekeceğim. iki iki buçuk dakika falan çekmeyi planlıyorum ama. Bak bak lan, lan oğlum senin tipini. Alıştım artık yemek yemek yemek, her gün yemek. Ulan var ya, ayrılacağım için üzüleyim mi sevineyim mi bilmiyorum ya. Ulan var ya, özleyeceğiz seni Alper ya. Ne yapıyor lan bu? Kesin böyle olacak. Bakın. Çık. Sen bir çıksana. Aa, ipi mi kopmuş lan bunun? Abi ipi mi kopmuş? Bir dakika. Alper. Bir dakika, şu iki tane arasında kaldım. Bak şu dep deli abi, şu dep deli abi. Alper. Bir dakika. Allah. Bakın kesin de böyle olacak. Valla üzüleyim mi sevineyim mi gerçekten bilmiyorum. Az kaldı kesime. Bu haline video attım valla bak. Alper. Bak maşallah. Neyse arkadaşlar. Bugün az çekeceğim çünkü haftaya beş buçuk altı dakika çekeceğim biliyorsunuz zaten. Dana kesim yaklaştığı için artık azarlaşa çekiyorum. Bir saat falan çekerim herhalde kurban kesimini. Hepsinden farklı çekeceğim bu sene. Arkamdan yalan yine. Danalar çok şey. Alper. Oğlum son bir kez bak lan, gidiyorum hadi ya. Kesileceksin artık. Şşş. Alper. Neyse bakmıyor arkadaşlar. Ha baktı biraz. Pazar günü doya doya çekeceğiz. Pazartesi, pazar günü beş dakika çekeceğim oğlum. Toplam beş dakika çekeceğim. Neyse görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.